Buranın nere olduğunu inan ki yıllardır doğma büyüme Kahramanmaraşlıyım ama şu an tanıyamadım. Çok üzüldüm. Yani soralım dedi torunun birine dedi, anneanne dedi ama kimse de yok yani. İnsanlar bile çekilmiş. Çok cenazelerimiz oldu. Çok üzüldük. Ama şimdi baktığımda daha da çok üzülüyorum. Depremden sonra ikinci kez iniyorum. Enkazların kalkmasında da çok bomboş olmuş. İnşallah Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Nasıl söylesem acıları büyük. Yani Maraş'ımız yok oldu. Yani şöyle baktığın zaman kendi evimizi bile bulamayacak derecede şeyler yaşadık biz yani. Görüyorsunuz işte kervan geçmez oldu buralardan. Burası Kahramanmaraş'ın merkez otobüs durağıydı. Burada inne atsan yere düşmezdi. Şu anda yani araçların şey oldu burası. Park alanı oldu. İnsan geçmez oldu.